Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Yüce Rabbimizin selamı, bereketi üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Bugün inşallah Esma-i Hüsna dersinde Allah Celle Celaluhu'nun en güzel isimlerinden El-Melik Celle Celaluhu ismini hatırlamaya çalışacağız inşallah. Biraz öğrenmeye çalışacağız. Bildiklerimizi hatırlamaya çalışacağız. Bu Melik ismi, bakın Fatiha suresinde devamlı okuduğumuz Fatiha suresinden bir kelime. Bunun üzerinde bir saat konuşabiliriz istersek. Fatiha nerede geçiyor? Maliki Yevmiddin. O Maliki, Meliki Yevmiddin'de okunur. Araplar öyle okuyor. Şimdi başka nerede? Kul euzu bi Rabbin Nas da var. Melikin Nas. İnsanların ilahına sığınırım. Bir de en çok tesbih çekiyoruz ya. Lehül mülkü ve lehül hamdü. Mülk senindir. Hamd sana aittir. Çok muazzam gerçekleri içerisinde barındırıyor değerli kardeşlerim. Hemen vakit geçmeden, vaktimiz sınırlı, başlayalım inşallah. Biliyorsunuz Melik, Sultan, Padişah manalarına geliyor. Şimdi şu örneklerle hemen başlayalım biraz. Şöyle muazzam bir saray düşünün. Her tarafı dört dörtlük yapılmış. En ince ayrıntısına kadar. Bunun çalışanları var, temizliği var, her şey var. Böyle bir saray gördünüz, insanlar girip çıkıyor. Kimse demez ki bu kendiliğinden olmuş bitmiş bir saray demez. Elbette bunun bir sahibi, bir maliki var. Bunu yapan, hala bunun maişetini, iaşesini sağlayan bir yetkilinin, bir malikin, bir sahibin, bir sultanın olduğunu herkes otomatikmen düşünür. Şimdi biraz geniş bir ufukla başlayalım derse, kainat sarayını bir düşünün değerli kardeşlerim. Kainat sarayında bakın ilk gözümüze çarpan, şu anda göremiyoruz. Kapalı bir gün değil mi? Bugün kapalı bir gün, kış mevsimine girdik. Aralığın 17'si mi bugün? 16'sı mı? 16 Aralık. Şu anda güneşi 2-3 gündür de göremiyoruz bakın. Şimdi güneşten örnek vereceğiz. Güneş yok ama biliyoruz. Güneş dünyanın kaç katı sizce?
Eskiden çocuk talebelere hocalar sorardı. Güneş mi büyük, dünya mı büyük diye. Bazen biz içinde olduğumuz için dünyanın bize dünya büyük gibi gelirdi ama güneş büyük. Güneş dünyanın kaç katı? 1 milyon 300 bin katı. 1 milyon 300 bin katı büyüklüğünde güneş. Ve şu anda Samanyolu galaksisinde aynı güneş gibi, yani dünyadan 1 milyon 300 bin kere büyük 300 milyar yıldız var. Güneş gibi. Bunlar tek Samanyolu galaksisinde. Ve bu Samanyolu galaksisi gibi kainatta, evrende 800 milyar galaksinin olduğu, 800 milyon galaksinin olduğunu bilim adamları haber vermişler ve demişler ki bu bile daha milyonda bir. Samanyolu galaksisi gibi 800 milyon galaksi var. Yani milyarlarca güneş var. Bu kadar kainatı düşünün. Hiçbiri birbirini çarpmadan bir ahenk halinde. Hepsi de sabit değil, dönüyor. Hepsini de sanki kullanan bir şoför var gibi. Şimdi bütün bu kainatın sahipsiz olması, sultansız olması düşünülebilir mi? Düşünülemez. Mümkün değil. Bu kainatı, bakın dünyayı bile, ismini ben unuttum, şuraya not aldım. 7 katrilyon dünyayı içine alacak gezegenler var, yıldızlar var. 7 katrilyon, 7 milyon, milyar, trilyon değil. 7 katrilyon dünyayı içine alabilecek yıldızlar var. Bakın ilginç bir gerçek daha. Bugün biraz böyle gidelim. Bütün dünyayı, mesela güneş dedik mi? Güneş çok küçük o kadar o yıldızlara göre. Güneşin bile bütün dünyayı yaksa güneş bir günlük yakıtı diyorlar güneşin. Bütün dünya yansa güneşin bir günlük yakıtı. Peki bu güneşi kim yakıyor? Her gün kim parlatıyor? Bu ısı, bu ışık kaynağını bu nereden alıyor bu elektriğini, yakıtını, neyse, neyle yanıyorsa. Evet, El-Melik ismini anlatıyoruz bugün. İşte bütün bu kainatın bir sahibi, bir düzenleyicisi, bir yaratıcısı var. Melik ismi değerli kardeşlerim, şimdi kelime teknik ayrıntılara da geçelim. Görünen ve görünmeyen alemlerde <coughs> Görünen ve görünmeyen alemlere gerçek anlamda hakim olup dilediği gibi tasarrufta bulunan manasına gelir melik. Görünen ve görünmeyen. Bir de bizim bakın bu söylediklerimiz görünen alemler var. Görünen alemlerden söz ettik. Bir de görünmeyen alemler var. Bizim bilmediğimiz o cinler alemi, melekler alemi, başka bir boyutta cinlerde. Bütün bunların hepsine malik manasında. El Melik Celle Celaluhu. Allahu Teala'nın dünya ve ahiretteki tartışılmaz ve hiçbir kayıtla sınırlanamaz hükmünü ifade eder Melik. Dünya ve ahiretin maliki bir de Melik. Hani Malik Yevmiddin, hesap gününün, din gününün sahibi. Biz bu dünyadaki otoritesinden, tasarrufundan söz ettik daha. Bir de asıl ahiretin tek manada sözü geçen Meliki, Maliki. Şimdi hayatı bile kendi kendi elinde olamayan beşerin bu sıfatlarla nitelenmesi mümkün mü? İnsan ben melikim, ben sahibim diyebilmesi mümkün mü? Mümkün değil. Çünkü insanın dünyadaki hükümranlığı, mülkü asaleten değil, vekaletendir, hakikaten değil, mecazendir. Yani biz mecaz anlamında bir şeylere sahibiz. Mecazen, gerçek değil yani. Çünkü bir dakika sonramızı bilmediğimiz için malın gerçek sahibi biz kendimiz diyemeyiz. Malın sahibi de Allah. Çünkü biz bugün yaşayıp yarın yaşamayabiliriz. Biz emanetçiyiz. Ama görünürde bizim de bir sahip olduğumuz bir şeyler var. Belli paramız var, evlatlarımız var, evimiz var, barkımız var. Biz de sahibiz ama biz Allah'ın melikliği gibi değil bizimki. Bizimki mecazi vekaleten diyor ya işte Ramazan amca dediği gibi emanetçi olarak sahibiz. Yarın biz öldüğümüzde bizi 2 metre, 3 metre kefene sarıp gönderdiklerinde hepsi kalıp gelip geçip gidiyoruz biz. Evet, milk bir de mülk var. Milk insanlar üzerindeki hakimiyetini ifade eder. Mülk de eşya üzerindeki tasarrufunu ifade eder. Allah hem insanlar üzerinde hakimiyet, tasarruf sahibi hem de eşyalar üzerinde, varlıklar üzerinde tasarrufu var değerli kardeşlerim. Milk kökünden gelen melik, umumun menfaati için toplumu çekip çeviren, düzenleyen manasındadır.
Melik, melik, milk kökünden geliyor, umumun menfaati için toplumu çekip çeviriyor. Toplumu, bütün kainatı çekip çeviriyor. Bakın çok büyük bir ufuk veriyor bu Melik ismi insana. O kadar canlı yaratmış ki bakın, 8 milyondan fazla hayvan çeşidi var. Bütün bu hayvanların karada, denizde, havada, yerin içinde. Bütün bunlara vücut vermiş bir. Hepsine ayrı bir elbise vermiş iki. Hepsine ayrı rızık avlanma yolları vermiş üç. Ayrı rızıklar vermiş dört. Hepsine ayrı hayatlar vermiş beş. Bunların hiçbiri normal şekilde ölüp kalmıyor. Birbirinin rızkı olarak yaratmış Cenab-ı Hak. Bu mükemmel düzenin sahibi olan Allah, işte El-Melik. Bizim hiç haberimiz yokken bir karıncayı, bir sivrisineği de rızıklandırıyor, fili de balinayı da rızıklandırıyor. İnanılmaz. Denizde öyle köpek balığı gibi balıklar var ki sadece geliyorlar şöyle ağızlarını açıyorlar şöyle. Hani belgesel kanallarını çok izleyin diyor hocalar. En iyi izlenecek televizyonda, büyük ekran televizyonunuz falan varsa en iyi belgesel. Ama Allah'ı tefekkür ederek izliyor insan. O hayvan gelip şöyle ağzını açıyor, balıklar hiç bilmiyor. O bir kaya parçası zannediyorlar, içine doluyorlar. Doluyorlar, sonra kapatıveriyor, tamam. Bütün balıklar gitti. Ama trilyonlarca balık var. Muazzam bir beslenme. Evet, çok teferruata girersek anlatacaklarımızı anlatamayız. Kısa kısa özetleyerek gidelim değerli kardeşlerim. El-Melik ismini çekip çevirmeyi Allah Celle Celaluhu bu saydığımız kainatın yönetimini, tasarrufunu bakın çok ilginç belli kurallara bağlamış. Her şey Allah'ın yönetiminde, Allah'ın izni iradesiyle olmasına rağmen her şeye tek başına gücü yeterken, hiçbir ortağı, yardımcısı yokken, muhalifi de yok, ortağı da yok, muhalifi de yok. Ona karşı duracak hiç kimse yokken Cenab-ı Allah kainattaki bütün tasarrufunu belli kurallar, kaideler, kanunlara bağlamış. Bakın, benim istediğim her an her şekilde yaparım da dememiş Allah. Kendi yetkisini de kanunlara, kurallara bağlamış. Buna da biz ne diyoruz? Sünnetullah.
Bu hayvanların belli şeyleri yapması lazım o rızıklarını elde etmesi için. İnsan rızkını elde etmesi için belli kanunlara, kurallara yerine getirmesi lazım. Allah bir toplumun çöküşünün de belli kanunları, kuralları var. Bir toplumun yükselişinin de belli kanunları, kuralları var. Bir toplumun helak oluşunun da belli kanunları, kuralları var. Kur'an-ı Kerim'de bunları çok güzel anlatıyor Allah. Ve Allah Celle Celaluhu tesadüflere yer bırakmadığı için değerli kardeşlerim, hiçbir şeyi de kanunsuz, kuralsız, nizamsız bırakmamış. Evet. Maliki yevmiddin. Bu Melik nerede geçiyor? Fatiha'da çok geçiyor. Bakın Fatiha'yı da biz iki ders anlattık. Bu Melik ismi Maliki yevmiddin, insanın dünyadaki göreceli mülkünün elinden alınıp yalnızca ezeli ve ebedi malik olan Allah'ın hükümranlığının kalacağını belirtir. Bu Fatiha suresindeki Maliki yevmiddin. Yani insanın göreceli olarak elinde bir şeyler var. Mal, mülk, yetki var. Bunlar görecelidir, kısıtlıdır, sınırlıdır, mecazendir, vekaletendir. Bunlar dünyada insanın elinden, herkesin elinden alınacak ve dünya ve ahirette gerçek malik olan Allah'ın huzuruna herkes gelecek. Bu dünyada Allah'ın melikliğini anlamayanlar bakın kendilerine yapacaklar. Her şeyin sahibi dünyada da Allah, Kur'an-ı Kerim'de ahirette de Allah diyor. Ahirette bu dünyada anlamayanlara ahirette huzuruna çıkınca Allah diyecekmiş ki limenil mülkül yevm. Mülk bugün kimin? Bugün sultan, bugün hakim, bugün sahip kim? Onlar diyecekler ki Allah. O zaman siz dünyada da değildiniz aslında. Lillahil vahidil kahhar diyecek Allah. Her şeye gücü yeten kahhar olan Allah. Allah'ın 99 isminden biri de kahhar. Sıra gelirse onu da yapacağız inşallah. O ismi de anlatacağız. Allah bu dünyada gerçek malik, gerçek sahip olduğunu inkar edenlere, anlamayanlara ahirette diyecek. Kimmiş melik? Siz miymişsiniz, ben miymişim? Bu firavunlara, bu Nemrutlara, bu Ebu Cehillere, bu Amerika'nın gelmiş geçmiş şimdiye kadar bütün insanlığa, Müslümanlığa zulmeden Amerika'nın başkanlarına ve diğer onların da perde arkasındaki başkanlarına, dünyayı yöneten hala o firavunlara diyecek. Hala onlar dünyayı şu anda bu hastalığı yayanlar, dünyayı dolarla, ilaçla, silahla egemenliği altına alan, biz sahibiz, biz malikiz diyenlere Allah diyecek. Siz miymişsiniz malik, ben miymişim malik? Şimdi yüzüstü sürünün. Onu da sabah okuduğumuz ayet-i kerime. Yüzüstü sürünerek cehenneme gidecekler.
Malik ismi değerli kardeşlerim, insanlar bilmediklerinde kurtulmuş değiller bakın. Malik ismi Allah Celle Celaluhu bu dünyada bilmeyenlere, anlamayanlara anlatacak. Bakın Müslümanları rahatlatan bir bölüm var. Hani biz Huvallahu'llezi'de okuyoruz, onu söylemeyi unuttuk değil mi? El Melikül Kuddüsü's Selamül Müminül Müheyminül. El Melik orada geçiyor. Ve El Melik isminden sonra selamete ulaştıran, güven veren anlamlarındaki isimleri geliyor. Demek ki her şeye gücü, kuvveti, kudreti yeten Allah Celle Celaluhu müminlere orada selametli, rahmetli, merhametli davranacak. Bunu bilip buna gönüllünü bağlayanlara Allah Celle Celaluhu selametli davranacak değerli kardeşlerim. Bakın bu Melik ismi hayata nasıl tecelli etmesi lazım. Bu Esma-i Hüsna konusu var ya, bir saatlik bu konu. Özetlemek mümkün değil ama kısa kısa geçelim yine de. Diyor ki Kuşeyri, Allah'ın malik olduğu bilinince kişi herhangi bir dünyadaki meliklerden korkmaz. Allah Celle Celaluhu'nun gerçek malik olduğu, çünkü kainata da sahip olan Allah, insanlara da sahip olan Allah, görünür görünmez bütün alemlere de sahip olan Allah'ın olduğunu bilen bir kişi dünyadaki mecazi meliklere asla boyun eğmez. Müslümanlarda bu oluşacak. Bu yüzden mücadele edecekler Müslümanlar. Asla boyun eğmeyecekler. Bakın o doların çok, Ürdün 2-3 ülkede dolar çok düşüyormuş. Onların dinarları 3 dolar 1 dinar ediyormuş orada. Ama Amerika'nın bu doların sahipliğinin köpekliğini yaptıkları için onlara seslenmiyor. Parayı verip yatırın diyor. Siz yiyin için yatın. Ama bize diş bileyecek olursanız, kendi kendinizde yetecek, Müslümanlara da sahip çıkacak duruma, pozisyona gelecek olursanız durdurmam sizi diyor. Bak Müslümanların değerli kardeşlerim bu kafirlerden korkması aslında Allah'ı saymaması demek. Allah'a ortak koşması demek. Ben melik varken siz kimden korkuyorsunuz diyor Allah. Onlar zamanı vakti gelince zaten defterini dürecek. Bakın not çok da şunu söyleyip bitireceğim değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bu kadar isimlerini, sıfatlarını bizlere Kur'an-ı Kerim'de anlatırken bizim bunları öğrenme sebeplerimizden biri Cenab-ı Hakk'ın bu üstünlüklerinden örnek almak. Bir bakıma Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak gibi. Yani Allah nasıl melik?
Sınırsız bir melik. Peki melik deyince akla zaten yönetici gelir ya. Yönetici gelir. Allah'ın yöneticiliğinden bakıp ibret alacak başarılı olmak istiyorsa. Kendisinin mecazi vekaleten yönetici olduğunu bilecek ama başarılı olmak istiyorsa Allah'ın yöneticiliğine bir bakacak. Bakın Allah'ın yöneticiliği nasıl? Öyle olması mümkün değil bir insanın. Çünkü Allah melik, melik olabilmesi için aynı zamanda bütün kemali sıfatlara sahip olması lazım. İrade sahibi olması lazım, kadir olması lazım, her şeye gücü yetmesi lazım, aziz olması lazım, hakim olması lazım, cebbar olması lazım, mütekebbir, bütün üstün sıfatlar kendinde olacak ki sonsuz işitme, semi', sonsuz görme, basir, bunların hepsi kendisinde olacak ki o insan melik olsun. İnsan olamaz işte. O yüzden sadece melik olan Allah. Ama insan ne yapacak? İnsan bir yönetici ise diyecek ki değerli kardeşlerim, diyelim ki bir okulun yöneticisi, okulun her şeyine hakim olması lazım diyor. Öğretmenlerini iyi bilmesi lazım, öğrencilerini iyi bilmesi lazım. Hademelerini, okulun sağını solunu, bütün eşyalarını, değilse o okulda bir boşluk bırakırsa o okulu yönetemez. Bir devletin de diyor, devletin başkanının da iyi bir idareci olabilmesi için, hani Abdülhamit Han ve Osmanlı bunu çok iyi kurmuş. İstihbarat örgütlerini çok iyi kurmuş. Eğer iyi bir yönetici olmak istiyorsan istihbaratın çok güçlü olacak. Kafirlerin atacağı adımları 3 gün, 5 gün, 3 ay, 5 ay, 3 sene, 5 sene önceden bilmen lazım. Bunu tek başına melik olmadığı için istihbarat ağını çok iyi kuracak diyor. Vatandaşından da haber olacak. Açlığından, yokluğundan, düşmanından da haber olacak. İçerideki hainlerden, zalimlerden, kafirlerden de haber olacak. Bakın Allah'ın Melik ismi bir yöneticiye nasıl tecelli ediyor. Bu da mümkün mü? Yapabilirse insan işte değerli kardeşlerim ancak öyle başarılı olabilir. Değilse insanı iktidarda bırakmazlar. Bakın akşam bir tane dede eski bakanlardan biri söyleyip bitireyim. Özelleştirme güzel diyor ama özelleştirmeyi siz yabancıların eline verirseniz ya da bir kişiye yaparsanız o adamın sonundan elinden alamazsınız. Özelleştirmeyi yapacaksanız halkın geneline yapmanız lazım. Ya da işte belli sınırlarda, belli şeylerde vermeniz lazım. Bu Merkez Bankası'nın filan işte çoğunluğu belli ailelere sahip. Onlar ne derse o oluyor. Daha Türkiye'nin eline %55'i yeni geçmiş. Bu yüzden değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın bu güzel isminden aile reislerine bile çok iş düşüyor. Mümkün haberdar olması lazım. Çoluğundan, çocuğundan, çoluğunun çocuğunun yediğinden, içtiğinden, giydiğinden, seyrettiğinden, gezdiğinden, tozduğundan. Değilse aile yöneticisi olamaz, ileride aciz duruma düşer diyor. Babalık ne zor bir şeymiş bakın. Çok zor bir şeymiş yani. Melik isminden babalığa bile birçok ders çıktı. Notlarımın da bir kısmını anlattım. Sonra yeri geldikçe inşallah anlatırız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.